Sinirli abimiz laptopu ikiye bölmüş. Ekran kasadan ayrılmış. Bir anlık sinir neler yaptırıyor. Acaba neye sinirlendi? Ekran kasasının durumu kötü. Değişmesi lazım. Wi-Fi kablosu da kopmuş tabii ki. Ama bunun değişmesine gerek yok. Ben tamir ederim. Arkasını çevirdiğimde silikon teknolojisiyle karşılaşıyorum. Ekran kasasını değiştirmek ve her şeyi eski haline getirmek için tüm parçaları sökmek zorundayım. Bilginiz olsun, laptopun ekran kapakları çok pahalıdır. Sonunda menteşelere ulaştım. Daha önce tamir görmüş ve menteşeler çok yumuşatılmış. İşte yeni kapak. Cincik gibi tertemiz. Wi-Fi kabloları tamir edildi ve montajı yapıldı. Eski ekran gariptir ki çalışıyor. İlk kırılacak şey hiçbir şey olmamış. Ekranla işim bitti. Yeni gibi oldu. Şimdi tüm parçaları yerine montaj ettikten sonra temizlik bakımı, termal macun değişimi ve kontrolleri yapılacak. Yükseltmelerin çözümü basit. Sağlam olanı ikiye bölüp paylaştırmanız yeterli. Dayak arsız laptop ilk alındığı güne geri döndü. Tekrar ikiye bölünmeyi sabırsızlıkla bekliyor. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.